Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlar. Bugün on üç Ekim Salı gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Bir bakalım bakalım diyorum. Günün mesajları nelermiş? Bu arada kupa ikilisi kartı kendisine attı. Şöyle destemizi bir güzel karıştıralım diyorum. Bir yandan da desteği karıştırırken sosyal mesajlarımdan ilkini vereyim istiyorum. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayınız. Aynı zamanda etrafınızdaki insanları da bu eyleme e, teşvik ediniz, özendiriniz arkadaşlar. Daha fazla sokak hayvanının karnı doymuş olur. Ve bir yandan da arkadaşlar bu eylemi siz gerçekleştirdiğinizde yanınıza eğer mümkünse çoluğunuz, çocuğunuz, kardeşiniz, yeğenleriniz varsa kısacası çocukları da alınız. Onlar da hayvanları beslesin ki bir yandan da arkadaşlar hayvan sevgisine daha küçük yaşta çocuklara aşılamış oluruz. Sonuçta arkadaşlar ağaç yaş iken eğilir demişler atalarımız. Biz e, ne söylersek söyleyelim onları yapmaktan ziyade çocuklar bizim yaptıklarımızı yaparlar, taklit ederler. O yüzden iyi birer örnek olalım ki onlar da Allah'ın izniyle iyi birer yetişkin olsunlar arkadaşlar. Hem böylece hayvan sevgisine, doğa sevgisine, doğaya, hayvanlara saygı duymayı öğrenirler çocuk yaşta. Hem de korkup zarar vermek yerine, nefret etmek yerine arkadaşlar İnsancıl bir şekilde merhamet duymayı da öğrenirler diyorum. Şimdi hemen destemi keseyim. Günün yap, yapma ve engeller enerjisi nelermiş? Almamız gereken mesajlar burada neymiş bir bakalım istiyorum. Hemen bakalım. Bütünün hayrına olacak şekilde on üç Ekim Salı gününün günlük yap, yapma ve de engeller mesajlarına bakalım. Bunları şöyle çekeyim. Bir yandan da diğer sosyal mesajıma geçeyim. Arkadaşlar lütfen gün içinde siz de yarım litre, bir litre bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz. Dualarınızı, niyetlerinizi bu suya okuyabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde e, onların dualarınızın enerjilerini de bu şekilde bünyemize almış oluruz. Hangi dua derseniz arkadaşlar bu sizin takdirinize bağlı. E, bunu söyleyeyim. Yani E, Ayetel Kürsi olur, nazar duaları olur, e, Felak ve Nas sureleri olur. Yani gerçekten de ihtiyaç duyduğunuz enerjinin ne olduğuna bağlı arkadaşlar. Şifa için, e, hastaların şifaları için dualar olur arkadaşlar. Aynı zamanda illa Kur'an'daki sureleri, Kur'an'daki duaları da söylememiz gerekmez. Türkçe'de kendi gene dualarımızı da edebiliriz. Niyetlerimizi, dileklerimizi de söyleriz ve Allah'ın izniyle kabullenmesini hızlandırmış oluruz arkadaşlar. Aynı zamanda su içerek de e, vücudumuza e, arındırıcı e, enerjileri de almış oluruz arkadaşlar. Suyun şifalandırıcı enerjilerini, arındırıcı enerjilerini de vücudumuza almış oluruz. Gün içinde çok da fazla su içme alışkanlığı olmayan arkadaşlar da sürekli yanında şişe bulundurarak canı herhangi bir şey istediğinde hemen onu içmek veya yemek tüketmek yerine ilk başta elleri suya giderse daha fazla su içmiş olurlar diyorum arkadaşlar. Ben de suyumu içtikten sonra günlük yoruma başlamak istiyorum bu arada. Bakalım. Gününü yap kartında paraya delisi kartı geldi. Yapma kartında joker kartı geldi. Engeller kartındaysa da denge kartı geldi. Gene büyük arkanalarımız var. Etkileri daha uzun süre kendisini gösterecek kartlarımız mevcut. Arkadaşlar bugün bir konuyla ilgili olarak evet o kadar emek harcamışız, bir şeyler yapmışız, çabalamışız. Fakat bir yandan da sıkılganlık enerjilerinin baş gösterdiğini, kendini gösterdiğini görmekteyim. Hani bir yandan da bu süreç uzadığı için bir türlü tam istediğiniz şeyi istediğiniz vakitte olduramadığınız için sıkılmışız arkadaşlar. Ve bu anlamda birazcık umutsuzluk enerjilerine de sahip olduğumuzu görmekteyim. Şöyle ki, şimdi ben bu kadar çaba harcıyorum ama acaba bunlar boşa mı gidecek? Acaba bunların bir karşılığı yok mu diye düşünüyoruz ama aslında böyle düşünmememiz gerekli. E, sabretmemiz gerekli. E, ve de arkadaşlar buradan uzaklaşmak yerine orada kalıp gerekirse de gene e, emek harcayıp onun için bir şeyler yapıp buradaki konuyla ilgili olarak buradan vazgeçmememiz gerekli. Yapma kartında gelen Joker kartı ise arkadaşlar hemen böyle e, yeni maceralara atılmamamız gerektiğini söylemekte. Bu hayatınızın herhangi bir alanı için geçerli. Hani hem aşk hayatıyla ilgili olur, hem işle hem eğitimle ilgili olur arkadaşlar. Buradaki sıkıldığınız konu neyse, yani bu sabırsızlık gösterdiğiniz durum neyse, işte burada bunun akabinde de hemen yenisine atlama, önünde uçurum mu var, daha kötü duruma mı geçersin? Hani buna yönelik olarak da arkadaşlar bir uyarı var. Aynı zamanda Bu durumla ilgili olarak sizin yapmak istediğiniz yenilikler de olabilir. Yani e, değişiklik, hani buradan değişmek istiyorsunuz. Bu enerjiyi değiştirmek istiyorsunuz belki de. İşte bunlara da girmememiz gerekli. Ayrıca bu konuyla ilgili olarak güvendiğiniz arkadaşlarınıza, tabii ki de herkese değil, e, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yapsam mı, yapmasam mı, devam etsem mi, etmesem mi? Oradan aldığınız uyarılara da kulak verin. Benden dinlediğiniz uyarılara da kulak verin arkadaşlar. Burada e, yeni bir şeye başlayayım hevesiyle çok böyle acemice attığınız adımlar sizi uçuruma sürükleyecek olabilir. O yüzden de arkadaşlar gene bu dönem ne yazık ki evet çok sıkılıyoruz biliyorum ama sabırlı olmamız gerekmekte. Engel kartına geldiğimde ise de arkadaşlar e, denge kartını görüyoruz. Burada hep e, nasıl diyeyim? Evet, dengeyi tutturmaya çalışmak, ölçüyü tutturmaya çalışmak, hani bu tarz enerjilerde e, kendisini göstermekte arkadaşlar. Ama burada e, illa çevreyle uyumlu olayım diye arkadaşlar da e, bize sunulan her şeyi kabul etmememiz gerekiyor. Bakın burada bu teklif, şimdi burada etraftan gelen uyarılara dikkat edin dedim ama aynı zamanda etrafın size yaptığı yönlendirmelere de dikkat edin istiyorum. Çünkü burada onlarla uyumlu olurum, olayım, pardon söyleyemedim. Onlarla uyumlu olayım, onların dediklerini yapayım gibi enerjilere de sahip olursanız, hani şurada zaten emek harcadığınız konudan vazgeçip başka bir şeylere adım atmak isterseniz arkadaşlar, bu da sizin için sonrasında belki de pişmanlık duyacağınız şeylere de sebep olabilir. Yani burada şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Ee, bulunduğunuz vaziyeti, hali şu an için terk etmeyin arkadaşlar. Bugünün mesajında bu var. Yenilikler gelebilir, yeni fikirler, yeni teklifler, işle ilgili olabilir, aşkla ilgili hani başka bir mesela kısmet bulundu gibi mesajlar da gelebilir. Ama burada şunu söyleyeceğim. Bu gelen mesajlar ne olursa olsun hemen bunlara e, aldanmayın, hemen bunları benimsemeyin arkadaşlar. Bakalım sizin için hayırlı mı, şer mi, e, iyi mi, ardında ne var, kabul görecek mi? Bunlar için de aslında gene arada bir pey vermek lazım. Zaten emek harcadığımız bir şey var. Onları da bakalım zamana bırakalım. E, olgunlaşacak mı o durumlar diyorum. Şimdi destenin altındaki gizli mesaja da baktığımdaysa arkadaşlar Kılıç Şövalyesi kartı geldi. Burada şunu da şöyle koyayım.
Bu durumdan bir yandan uzaklaşmaya çalışmanızın, uzaklaşma isteğinizin olmasının nedeni arkadaşlar, çok kavga, gürültü gibi, çok böyle negatif, yani böyle ateşli enerjilerin burada olması olabilir arkadaşlar. Burada ateşli enerjilerden bahsederken yine kavgadır, gürültüdür, sivri dilli olmaktır, kırıcı olmaktır, öfkeli davranmaktır. Buradaki enerjilerin içinde böyle durumlarda olduğu için de buradan uzaklaşmak ve yeni bir şeylere yelken açmak istiyor olabilirsiniz. Bir yeniliğe yönelmek istiyor olabilirsiniz. Fakat burada bu yenilik sizin için hemen hayırlı mı? İşte bunu da bilmediğimiz için arkadaşlar temkinli olmakta fayda var. Şöyle bir mesajım daha olacak. Ee, şimdi bunu nasıl söylesem? Hani acele eden ecele gider miydi? Tam olarak toparlayamadım. Yani kısacası burada bir e, acelecilik durumu olduğunu görmekteyim. İşte o yüzden de burada bize acele etmememiz gerektiğini, zaten bulunduğumuz e, sürecin olması gerektiği gibi işlediği yönünde bir mesaj daha var arkadaşlar. O yüzden demem o ki burada lütfen size gelen yeni şanslar, yeni fırsatlar olsa da böyle hevesinizi de kabartacak durumlar veya hani bulunduğunuz e, konumdan uzaklaşması, hani buna farklı bir alternatif karşınıza sunulabilir arkadaşlar. Etrafınızdaki insanlardan veya kendiliğinden karşısına karşınıza gelebilir. İşte burada e, bu mesajlara dikkat etmeye özen gösterin, iyice değerlendirin ve hemen de böyle bunlara yönelmeyin. Bir durun, bekleyelim. Bakalım bu işin aslı astarı neymiş? Altında yatan sebepler neymiş? Hani altında bir uçurum mu var yoksa faydalı bir şey mi var? Bunları görmek lazım arkadaşlar. Demem o ki kısacası burada özellikle tecrübesiz olduğunuz konuyla ilgili olarak bir teklif yapıldığında bekleyin arkadaşlar. Yani buranın mesajı genel olarak bu. Bir de şöyle bir şey var. Ee, arkadaşlara etrafa çok fazla uyumlu olayım diye aman ben onlarla uyumsuz olurum, onlar bana e, farklı bir şekilde kırıcı, sert bir şekilde yaklaşır diye de endişelenmeyin arkadaşlar. Yani siz e, bazen hani biz insanoğlu etrafımızdaki insanların söylediğini illa yapmamız gerekmiyor ama toplum olarak ne yazık ki buna yönlendirilmek zorunda da oluyoruz büyük bir çoğunlukla. Ama yine de her şeyin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. E, ve de günün mesajını burada bitiriyorum. Buradaki etkileri e, illa bugün yaşamıyor olabilirsiniz. Çünkü genele bir açılım yapıyorum. Ama genel olarak buradaki enerjiler karşınıza gelecektir, sunulacaktır. Önümüzdeki süreçlerde de kendini gösterecektir bu enerjiler. Bunu da ihmal etmeyin diyorum arkadaşlar. Ve de e, vakit ayırıp e, dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir başka açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.